Sekizinci sorumuzda hangi cümlelerde yazım yanlışı yapıldığını sormuş bize. Birinci cümleyi okumaya başlıyorum. Bir dilin kelimelerini hor görmek politik veya ideolojik sebeple dilden atılabilir görmek büyük bir gaflettir. Niye böyle okuyorum? Tek tek bütün kelimelere bakabilmek için. Yanlış yazılmadığından emin olmak için. Lütfen siz de böyle yapın ve bir de hiçbir sıkıntı olmadığını gördüm, vedalaştım. Çünkü milletlerin olduğu gibi kelimelerin de tarihi vardır. Bakın ayrı okuyabildiğim, çıkarın isterseniz. Kelimelerin tarihi vardır. Bozulma var mı? Yok. O zaman bunun ayrı yazılması lazımdı. Çünkü bu bağlaç olan D. O zaman ben hemen E'yi ve C'yi de yollayayım. ikide olacak bir kere. Bakalım üçte mi var, dörtte mi var? Bu milletin ataları asırlarca o kelimelerle doymuş, onlarla düşünmüş idi. Düşünmüş idi yazılabilir mi? Tabii ki yazılabilir. Çünkü bu ek fiil. Biliyorsunuz zaten ek fiil olan e, d ile görülen geçmiş zaman eki olan d'yı ayırmanın en güzel yollarından birisi bu. Eğer d yerine idi koyabiliyorsanız o ek fiildir. İdi koyamıyorsanız da görülen geçmiş zaman ekidir. E burada da o şekilde yazmış. Hiçbir problem yok. Demek ki cevabımız ne olacak? Bursa olacak. Bakalım dörtte neden yanlış var? Birbirlerini ve evlatlarını o kelimelerle sevmiş ve bu kelimeleri tamamıyla yakaladık. Milli bir sanatla Türk yapmıştır. Tamamıyla diye bir kelime yok. Bu kelimenin aslı nedir? Tamamıyla şeklinde yazılmalıydı. Bu yüzden cevabımız Bursa. Devam edelim. Bu yüzdendir ki, bakın bağlaç olan ki ayrı yazılmış. Evlatlar artık o kelimelere düşman kesilemezler. Hiçbir problem yok. Cevabımız Bursa. Kitaba ulaşmak için açıklamaya.